sekiz litre su elde ediyorsunuz. Sular kesilse bile bu sekiz litre suyu kullanabiliyorsunuz. sekiz litre az bir su değil. Yani, e, sizi bir gün belki de iki gün idare edecek bir değerde bir su. Sular geldiği zaman zaten sistem otomatik olarak tekrardan çalışır hale gelecek. Sular kesildiğinde bir şey yapmamız gerekiyor mu? Cihazla ilgili işte bir vana kapatalım mı? İşte ne bileyim, e, boşa akıtalım mı gibi çok sorular soruluyor.
Az önce aramıştınız ama daha girişim gelmedi herhalde.
Evet, yani sular kesilip gittiğinde maalesef, e, şehir su hatları, e, paslı su akabiliyor tekrardan geldiğinde.
Tamam, ararsın.
Bu da bizim ön filtrelerimizi çok çabuk tıkayabiliyor. Bunu çok karşılaştık. Böyle uzun süreli su kesintilerinde filtre eğer tıkanmışsa sadece ön filtreleri değiştirmekte ben fayda görüyorum.